Arkadaşlar selamünaleyküm. Horozumu kesmiş bulunuyoruz. Görüyorsunuz bir horoz. Şunlar da ayakları. Kafasında bizim burada bir kedi vardı. Kaçırmış, göremedim. Şu an altında. Görüyorsunuz bio organik görüyorsunuz arkadaşlar. Tavuklar böyle açık arazide yaylıyorlar. Tavuğumuzu da horozumuzu kestik. Arabaşı yapacağım arkadaşlar. Haydi arkadaşlar hoşçakalın, dostça kalın. Selamünaleyküm. Yusuf'un ştalından, hünaların yandan. Gördünüz bak hünaları açık arazi şöyle yaylıyor dağın başında. Dedim ben de bu horozu da görüyorsunuz bak kesmiş bulunuyorum horozu. İyice yandan arkadaşlar bak horozumu. Bio horoz arkadaşlar, hiç yağın eseri yok bak. Bu bir senelik horoz. Üç aylık tavuk değil yani. İnneli tavuk değil. Organik. Organik arkadaşlar. Buyurun dostlar arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum organik horozu. Bizim Yusuf bu da bak Yusuf ha. Duname Yusuf o da.
Hans.
Hans bu da bizim Hanis Hanis ha Hans. Hans'ın bio bio hünaları bio horozları arkadaşlar. Sagen hallo.
Hallo, hallo, servus.
Servus merhaba sagen.
Arkadaş, servus.
Merhaba sagen merhaba.
Merhaba.
Merhaba merhaba.
Merhaba.
Merhaba bizim Yusuf arkadaşlar bio horoz ihtiyacı olana bana ulaşsınlar. Bundan bio horoz bulunur.
Ich fahre zwanzig Mal äh, İzmir.
yirmi kere bu İzmir'e gelmiş bizim Hans Hans bu Hanis.
İstanbul sowieso. Maria fahren mit nach Istanbul, meine Frau.
Ha ha İstanbul'a da gittim diyor. Avradımla beraber diyor.
Und Antalya fünfundzwanzig Mal Urlaub.
Abo Antalya'da yirmi beş kere Urlaub yaptım diyor arkadaşlar. Hadi hoşça kalın dostça kalın. Şu kediye de yetiverdik. Bak yedi gidiyor. Görüyorsunuz. Haydi selamünaleyküm arkadaşlar. Bio Hüna'dan. Yusuf'un iştahından. Bak şöyle horozları kesiyorum arkadaşlar ha.